Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu İşbirliği'yle geçen yıl Şubat ayından bu yana düzenlediği Ticari Diplomasi Yolculuğu toplantılarından bir tanesini daha düzenliyoruz. Bugün Afrika ülkeleri aslında masada olacak. Afrika dünyanın en büyük ikinci kıtası ve bir milyarın üzerinde nüfusu var ama dünyadaki etkinliği bunun yanında çok sönük kalıyor. Bunun da sebebi yıllarca aslında Avrupa sömürgesi olarak yaşamış olmaları. Türkiye Afrika'ya farklı bir stratejiyle yaklaştı aslında. Hani birlikte kazanalım stratejisiyle ilerledi ve o yüzden son on yılda özellikle bu pazarda etkinliğini de arttırdı benim gördüğüm. Ee, geçen yıl on beş milyar, yanılmıyorsam başkanım siz düzeltin eğer yanılıyorsam, on beş milyar doların üzerinde bir ihracat gerçekleştirdik. Bu yılda hedef yirmi milyar dolar. Şimdi bu e, dünya tarafından tanınan Afrika bölgesinde elli dört tane ülke var. Bunlardan bir tanesi de Madagaskar. yirmi sekiz milyon nüfusu var, oldukça küçük ama hani oldukça da fırsat barındıran bir ülke. Şimdi bunu bize e, DEİK Türkiye Madagaskar e, İş Konseyi Başkanı Yalçın Bey, e, Yalçın Kıroğlu anlatacak. Yalçın Bey, bu pazarın ekonomik büyüklüğünden önce birazcık bahsetmenizi rica edeceğim ve Türkiye'deki hangi sektörler için fırsat barındırıyor?
Benim e, Madagaskar Türkiye İş Konseyi Başkanlığı e, dışında e, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nda Afrika e, kıtasındaki koordinasyondan sorumlu başkan yardımcılığı görevi var e, dört yıldır. Bu görevle beraber Afrika'daki tüm ülkelere gidip gelme fırsatı bulurum. E, bu anlamda Madagaskar'ı konuşurken Madagaskar'ı bitirdikten sonra mutlaka e, Afrika Serbest e, Kıtasal İşbirliği Anlaşması'ndan da bir iki dakika bahsetmek isterim. Şimdi Madagaskar'a gelince, Madagaskar ben e, ilk gittiğimde dedim ki nereye geldik biz? E, yani her zaman sizin de dediğiniz gibi çizgi filmlerde gördüğümüz o lemurların, şirin lemurların ülkesi. E, Madagaskar gerçekten e, on beş milyar dolarlık gayri safi milli hasılasıyla kişi başı beş yüz dolarlık geliriyle, yani beş yüz dolar ne demek? Yıllık, e, günlük bir buçuk dolarlık gelir e, ifade ediyor. Afrika'nın e, en fakir e, en sondan beşinci ülkesi. elli dört ülke içerisindeki en fakir, e, en sondan beşinci veya altıncı ülkesi değişiyor. E, tamamen el değmemiş bir kıta. Başkent Antananarivo, e, burada özellikle de e, Fransız sömürgesinden kaynaklı yerel dil anlamında da hem Malgaşça e, hem de Fransızca konuşulan bir ülke. E, endüstri neredeyse yok denecek kadar e, az ve e, bir tarım ülkesi, e, el değmemiş topraklardan oluşan bir ülke. Tabii Madagaskar'ın böyle olmasındaki en büyük nedenlerden bir tanesi de ülke içerisindeki ulaşım ağının gelişmemiş olması. E, hem tren yolunun hem karayolunun maalesef e, gelişmediği bir ülke. Ama bununla beraber de e, uçak anlamında da Afrika kıtasındaki en fazla özel uçağında bulunduğu bir ülke. Çünkü neden? Karayolları gelişmediği için, demiryolu olmadığı için neredeyse herkes bir şehirden bir şehre giderken e, uçak kullanıyor ve özel uçak e, sayısı da fazla. Şimdi bu kadar fakir bir ülkede bu kadar özel uçak nasıl oluyor diyecek olabilirsiniz. Bunun cevabı da e, vanilyada. Madagaskar dünyadaki en büyük vanilya üreticisi. Vanilya fiyatları da ben Madagaskar'a ilk gittiğimde kilo, e, kilosu yaklaşık olarak yetmiş seksen euro idi. Şu anda sekiz yüz euroların üzerinde olduğunu varsayarsanız, geçtiğimiz sekiz yıl içerisinde on kat arttığını varsayarsanız inanılmaz bir vanilya geliri var Madagaskar. E, vanilya ile beraber de kakao e, üretiyorlar. Şeker kamışı var, karanfil var, e, kahve var. E, kahvede de e, hatırı sayılır bir e, üretici. Pirinç ve e, meyve, egzotik meyvelerden de en fazla muz var. Şimdi Madagaskar'ın on beş milyar dolarlık gayri safi milli hasılası içerisinde e, çok fazla yurt dışından aldığı ürünler e, nedir diye baktığımızda burada ilk karşımıza çıkan makina, sanayi ekipmanları, petrola dayalı ekipmanlar ve gıda, paketlenmiş gıda ürünleri olduğunu görüyoruz. Bu anlamda bizim Madagaskar'la olan ilişkilerimizde de her yıl artmasına rağmen özellikle e, unlu mamullere Afrika Birliği'nin getirmiş olduğu ilave yüzde on gümrük vergisinden sonra e, Afrika kıtası dışında gelenlerde bir miktarda düştü. Şu anda yaklaşık yüz milyon dolar civarında bir ticaretimiz var. Ama şunu ifade edebilirim. Madagaskar'da e, Suç oranları çok düşük bir ülke. E, ulaşım anlamında da on iki saatlik süren bir e, uçuş. Yani Türk Hava Yolları'nın uzun uçuşlarından bir tanesi. E, Mauritius'ta aktarma yaparak gidiyor. Mauritius e, da Madagaskar'ın dibindeki e, tatil beldesi. E, bu anlamda uçakla ulaşmak mümkün. E, uçakla da, da ulaşıp haftada dilediğiniz zaman da dönebiliyorsunuz. E, Türk Hava Yolları'nın uçuş periyodu da oldukça sık. E, Madagaskar'la ilgili olarak söyleyebileceğim, yaklaşık yirmi sekiz milyon nüfusun çok büyük bir kısmı genç. Ve kişi başı gelirin düşük olması sebebiyle de her şeyi satabilme imkanı var. Peki Madagaskar'daki gelir nereden geliyor? Ee, Madagaskar'ın bir de hiç konuşmadığımız burada maden ve doğal kaynak geliri var. Ülkede altın var. Ülkede değerli madenler var. Ee, bu altının büyük bir kısmı Fransız firmalar tarafından çıkartılıyor. Ee, ve ülke dışına da helikopterlerle uluslararası karasularda bekleyen gemilere aktarılmak suretiyle ülkeden çıkartılıyor. Madenlerle ilgili olarak da e, zümrüt, yakut gibi de, değerli mücevher madenlerinin dışında demir gibi e, endüstriyel madenler de bulunmakta. Madenlerde Rus firmalarla beraber Çinli firmaların çok aktif olduğunu görüyoruz. E, Madagaskar'da e, enerjiyle ilgili olarak da bakacak olursak halkın elektriğe ulaşımı yüzde on altı civarında. Yani Madagaskar halkının sadece yüzde on altısı elektrik kullanabiliyor. Ve burada da bizim bir Türk firmamız bu üretilen elektriğin yaklaşık yüzde yirmisini üretiyor. Ee, tamamen petrole dayalı bir üretim tesisi var. Ee, ülkedeki elektriğin yüzde yirmisi de bir Türk firması tarafından üretilmekte. Ben Madagaskar'a gidip geldikçe e, doğa içerisinde gezmeyi, bir şehirden başka bir şehre çok sık seyahat etme fırsatımız olamıyor. Karayolları çok gelişmiş olmadığı için ama Büyükelçimizle e, üç defa Antananarivo olan başkentin e, dışına gitmeye e, kalktım. Hani bu eski Amerikan filmlerinde de görürsünüz ya, göl kenarı içerisinde malikaneler, e, büyük eski Rönesans dönemine yakın e, şatolar. Madagaskar'ın tatil beldelerinde e, böyle yerler var. E, şirket, ülke içerisindeki uluslararası şirketlerin C E O'larının kaldığı, işte e, telekom şirketinin, Orange Telecom'un C E O'sunun, e, efendim ülkedeki önemli e, Gıda toptancısının kaldığı yerler var. Çok ciddi e, böyle tatil beldeleri var. Halktan ziyade geliri yüksek olan bir kesim bunlardan faydalanıyor. E, halkın geneline baktığınızda günlük bir buçuk dolarlık gelirden kaynaklanan e, çok fakir bir ülke olduklarını da söylemek mümkün. Şehirler arası ulaşımda son iki yıldır da bizdeki bu şehir içinde e, kullanılan dolmuş minibüslere benzeyen minibüslerle şehirler arası ulaşım yapılmaya başlandı. E, her geçen gün e, ticarette gelişen bir ülke. Hatırlarsanız Covid sırasında da e, Madagaskar Cumhurbaşkanı biz Covid'in ilacını bulduk e, diye bir açıklama yapmıştı.
İlacını bulduk. Evet.
Maalesef e, bilim dünyası tarafından çok şeyle karşılandı. E, şüpheyle karşılandı. Buldukları ilaç aslında bir sıtma ilacı idi. E, Madagaskar'da çok kullanılan ve bunun da sıtmaya çare oldu ama Covid'de de çok büyük bir e, etkisi olmadı. E, daha sonradan ortaya çıktı.
Evet.
E, Madagaskar'la ilgili çok kısaca şeyden bahsedersek, e, Madagaskar'daki halk nereden geliyor? Endonezya üzerinden Hint Okyanusu'nu geçerek e, geldikleri halkın e, tahmin ediliyor. Yani dolayısıyla gerçek Afrikalı bir halk değil. Afrika e, kökenli bir halk değil, Endonezya üzerinden gelen bir e, halk. Zaten e, Malgaçlar çok fazla e, Afrikalılara da benzemezler. Endonezyalılara e, daha yakın bir görünüm e, ortaya çıkıyor. Dini inanışlarına gel, gelince de yaklaşık yüzde elliden fazlası atalara tapınma denen e, animizm diye bir din kullanıyorlar. Atalarına tapınıyorlar e, ciddi ölçüde. Ve yüzde kırk bir oranında da, da Hristiyan var. Yüzde ona yakın da bir Müslüman nüfus var. Bu da her e, dönem artmaya yavaş yavaş devam ediyor. Bazı şehirlerde Müslüman nüfusları çok e, fazla. E, biz de hem TİKA olarak hem de e, devletin diğer kurumları olarak o bölgelere çok daha fazla yardımlarda bulunma şansı elde ediyoruz. Türkiye açısından Madagaskar'la ilişkileri geliştirme anlamında baktığınızda biz Madagaskar'dan en fazla vanilya e, alıyoruz. Vanilyadan sonra da e, az miktarda kakao ve karanfil e, alımı gerçekleştiriyoruz. Ne satıyoruz derseniz başta un, makarna ve petrol ürünleri, yani araç yağlarından tutun e, Sanayide kullanılan sanayi yağlarına, her türlü makina, buna kahve kavurma makinesi de dahil. Yani şöyle bir şeyden bahsedeyim. Ee, başkentin dışında çok ama uçsuz bucaksız bir noktada e, bir kahve kavurma makinesi gördük. E, ve baktığımızda da bunun bir Türk firmasına ait, İzmir'den bir Türk firmasına ait olduğunu görünce de inanılmaz mutlu olduk e, şeyde. Makinaların neredeyse tamamını Madagaskar yurt dışından alıyor. E, bu anlamda ülkede turizm en büyük gelirlerden bir tanesi olma yolunda. Ee, başkentte beş yıldızlı iki otel vardı. E şimdi bu otel sayısı artıyor. Butik oteller gelişmeye başladı. Ee, ve başka e, Antananarivo dışında sahil kesimindeki e, bazı şehirlerde turizm daha e, gelişmiş durumda. Turizm nasıl gelişiyor? Mesela İtalyanlar Madagaskar'ı çok kullanan e, ülkelerden bir tanesi Fransızların dışında. E, İtalya'dan direkt charter seferleriyle e, Nosy Be'ye giderek oradaki kendi İtalyanlara ait tesislerde konaklamak suretiyle de ciddi de bir İtalya ile e, Madagaskar arasında turizm hattı var. E, şeyin dışında, Fransa'nın dışında. E, bize yaklaşımları e, nötr, yani herhangi bir e, aramızda çok çok sıcak bir bağ yok ama çok uzak da bir e, noktada değiliz. E, geçmiş dönemde çok ciddi mali yardımlarda da bulunduk e, Madagaskar'a. Bundan ötürü de e, ülke başkanlarıyla ilişkilerimiz de oldukça iyi konumda. Ama ülkenin ekonomisinin e, çok yol kat etmesi lazım. Bu anlamda Türk firmalarına da çok ciddi potansiyel e, oluşmakta. Tabii Madagaskar dediğimiz zaman Madagaskar'ı sadece tek başına da dikkate almamak lazım. E, Madagaskar'ın hemen yakınında yaklaşık uçak yolculuğu ile kırk dakikalık mesafede, yani bizim İstanbul-Ankara arasındaki mesafe gibi düşünebileceğiniz bir Mauritius adamız var. Mauritius, e, Paradise Island, cennet adası olarak isimlendiriliyor. Ve dünyadaki önemli turizm destinasyonlarından bir tanesi. Uçaklardaki doluluk oranları, e, yani Madagaskar'a uçan uçağın yüzde doksan yolcusu Mauritius'a gidiyor. E, Mauritius'taki ortalama sezon dışındaki e, otel fiyatlarına bakacak olursanız yedi yüz dolarda e, bin doların altına e, dört yıldızlı otelde yer bulmanız mümkün. İngiliz sömürgesi Mauritius ve e, çok önemli bir destinasyon ve aynı zamanda da e, Afrika'nın finans merkezi olarak da, da Hong, Afrika'nın Hong Kong olarak da adlandırılıyor. Çünkü yaklaşık olarak on altı tane e, dünyada akredite e, uluslararası banka bulunduruyor. Madagaskar'da bu anlamda baktığınızda e, finans sektörü de biraz daha zayıf. E, E, ama Madagaskar'la ticari ilişkiyi geliştirirken Mauritius'u da dikkate almak lazım. Mauritius'la beraber e, çok ciddi bir e, şey var, fırsatı var. Ama yapılacak çok şey var. E, Covid nasıl geçiyor Madagaskar'da? Madagaskar'ın altyapısında sağlık sektörü çok gelişmiş değil. O nedenle sağlıklı veri e, elde etmek mümkün değil. Çünkü seçimler sırasında bile seçimlerin e, sonuçlarının gelmesi neredeyse bir haftayı buluyor Madagaskar'da. E, sağlık altyapısı çok zayıf olduğu için çok fazla e, vaka var ama e, Hindistan gibi böyle bir salgından bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü veri de yok aynı zamanda. E, ama günlük e, otuzun üzerinde şu anda e, vefatla e, geçen bir şey var, e, durum var. Nispeten diğer ülkelere oranla daha hafif geçiriyor Covid etkisini. E, bunları paylaşmak isterim ilk etapta açıkçası. Ha, lemurlar, lemurlar e, Antananarivo'ya giden herkes gibi ilk defa biz de hemen Lemur Parkı'na gittik. Gerçekten o çizgi filmlerde gördüğünüz kadar sevimli hayvanlar. E, bizim alışmadığımız bir e, hayvan cinsi. Çok da keyifli, kendi doğal alanlarında e, keyifli yaşıyorlar. E, Türkiye'de de e, yanlış hatırlamıyorsam Mersin'deki hayvanat bahçesinde de e, dört tane lemur e, gelmiş Madagaskar'dan. Türkiye'de de bu lemurlardan var. E, oldukça keyifli, eğlenceli hayvanlar.
Ve altyapı konusunda destek olacaklarına dair bir takım böyle anlaşmalar yapılacaktı ama pandemi sonrasında kaldı gibi şeyler oldu. E, altyapı konusunda ne kadar bir potansiyel var? Az önce mesela elektrik sağlayan şirket Türk şirketi dediniz.
Evet.
Hangi şirketten bahsediyoruz? Orada hani kaç Türk şirketi var şu anda? Biraz o resmi de bize çizebilirseniz.
Yüze yakın Türk nüfus var e, şu anda Madagaskar'da da yaşayan. E, Aksa'nın e, bir şirketi var, elektrik üretiminde de çalışan. E, bir turizm şirketimiz var, tamamen e, Türk bir hanımefendi yatırımcı tarafından e, giden. E, onun dışında genel ithalat, ihracat, e, ufak malzemeler getiren şirketler var. Nüfusumuz çok fazla da değil. Ama altyapı ile ilgili olarak size şunu söyleyebilirim. Pandemi öncesi benim de yaptığım son seyahatte Cumhurbaşkanlığı ekibiyle e, yürüttüğümüz bazı projeler var.
Evet.
Yaklaşık olarak e, yedi milyar dolar civarında ülkenin gündeminde altyapı ve üst yapı projesi var. Bunların en başında e, Antananarivo şehrinin daha modern bir bölgeye taşınması, yeni şehrin burada inşa edilmesi e, planı var. Bu da, bu da çok büyük. Bunun içerisinde e, Hafif metro sisteminden tutun, tünellere, e, yeni iş merkezlerinin kurulmasından A plus, yani otuz katlı, elli katlı gökdelenlerden tutun, e, sosyal konutlara kadar geniş bir yelpaze var. Tabii e, inşaat kısmında altyapı ve üst yapı yatırımlarında biz Türk firmaları olarak Afrika'da çok e, ön plandayız. Çok iyi işler yapıyoruz. Çok iyi referanslarımız var. E, yaptığımız işlerin kalitesi ve işleri bitirme süretimiz itibariyle tartışmasız bir numarayız e, Afrika'da. E, ama e, Madagaskar'la ilgili sıkıntılardan bir tanesi de Madagaskar'ın finansal kaynaklara erişimi diğer ülkelere oranla baktığımızda biraz daha sınırlı. Yani e, hem uluslararası finans bulmada, Dünya Bankası üzerinden finans bulmada ve I M F üzerinden borçlanma e, rasyoları çok pozitif değil. E, o bakımdan e, planlanan bazı yatırımların hayata geçirilmesi e, biraz vakit alıyor ama Covid etkilerinin e, ortadan kalkıp eskisi kadar rahat seyahat edebildiğimiz bir noktaya geldiğimizde e, bu yatırımların hepsi daha gündeme gelecek. Şu anda ülkedeki en önemli şey e, sağlık ve gıda.
Dolardan bahsediyorsunuz ama kişi başına bir buçuk dolardan bahsediyorsunuz. O binaları kime yapacaklar onu merak ettim. Bir de özel bir şey merak ettim. Sizin yolunuz gerçekten nasıl düştü Madagaskar'a? Yani nerede kesiştiniz?
Madagaskar'da nerede kesiştim? E, Afrika'ya bizler Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu olarak her ülkede e, bir iş konseyi kurmaya başladık. Ekonomi Bakanlığı'nın da e, ve Dışişleri Bakanlığımızın da hedefleri doğrultusunda ticareti geliştirmek üzere e, iş konseyi kurulmasına karar verildi. Bu kurulma karar verildiğinde ben de hemen bir Madagaskar'a ilk seyahatte gidip e, Madagaskar'ı yerinde görmek istedim. Çünkü seyahat etmeyi çok seviyorum. E, çok seyahat etme fırsatı buluyoruz. Madagaskar'a gidince baktım ki o ülke o kadar bakir ki e, yapılacak çok şey var. Çünkü şu, şurası beni çok cezbediyor. Halk, yani e, halk iyi niyetli. Halkta kötü niyet yok. Halk henüz bozulmamış. E, yani baktığınızda Madagaskar'da çok ciddi toplumsal olay tarihlerinde dahi yok. Çok savaşçı bir millet değil. E, özellikle düşük e, suç oranı olması, halkın da çok sıcak olması, bozulmamış bir coğrafya beni bu ülkede e, hem yatırım yapmaya hem de buradaki ticari fırsatlarla ilgilenmeye itti. Ve ilk yapılan seçimlerde de e, İş Konseyi Başkanlığı'na aday olduk. Eksik olmasın e, uygun gördüler ve e, iki dönemdir de bu Madagaskar Türkiye İş Konseyi'ni yürütmeye devam ediyorum. Şimdi gelelim ikinci sorunuza. E, şeye geldiğinizde evet bu kadarlık yatırım planı var ama kişi başı beş yüz dolar gelir var. Şimdi maalesef ve maalesef Afrika ile ilgili şunu söylememiz lazım. E, Afrika'daki halkın ülke kaynaklarına erişimleri hala sınırlı. Yani bununla ilgili olarak çok kısa bir e, şey bilgi vermek isterim. E, biliyorsunuz Afrika çok ciddi sömürülen bir kıtaydı. E, başta Avrupalı e, ülkeler olmak üzere. Bu Avrupalı ülkeler e, sömürgelerini devam ettirirken halkın ayaklanmaya başlamasıyla demişler ki biz size özgürlüğünüzü vereceğiz. Biz size cumhuriyet ilan edeceğiz. Ama bize son bir sözleşmeyle bazı doğal kaynakların çıkarılmasına imtiyaz verin. Yani adam demiş ki ben sana cumhuriyeti ilan etmene e, müsaade edeceğim ama ülkendeki altın, işte e, maden, uranyum ne varsa demir cevheri bunları elli yıllığına işletme hakkını bana ver. Benim ülkeme ver. Ve bu, bu şekilde cumhuriyetler ilan edilmesine rağmen, yani bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde cumhuriyetler ilan edilmesine rağmen Afrika ülkelerinde aslında sömürgecilik daha iki bin onlu yıllarda bitmeye başladı. Yani bin dokuz yüz altmışta Cumhuriyet ilan etmiş bir Afrika ülkesi elli yıllık imtiyaz hakkını sömürgeci devlet almış. Ee, yani Fransa elli yıl daha orayı sömürmüş. iki bin onda artık imtiyaz hakları bitmiş. Bu ne demek? Bu imtiyaz hakları bittikten sonra ülkenin doğal kaynaklarındaki gelir artık yavaş yavaş halka akmaya başladı. Yani kişi başı gelir beş yüz dolar olan bir ülkede e, kayda girmeyen geliri, ben size söyleyeyim en az bu kadar da kayda girmeyen geliri var. Bu iki bin onlu iki bin on beşli yıllardan sonra da artık yavaş yavaş ülke kaynakları halka da yayılmaya başladığında hem ülkelerdeki e, yolsuzluklar e, azalmaya başladı. Her yıl, yani şunu söyleyebiliriz, Afrika'da her yıl bir önceki yıla oranla yolsuzluk daha azalıyor. Ülke kaynakları, doğal kaynaklar daha fazla, bir önceki yıla oranla daha fazla halkın menfaatine harcanmaya başlanıyor. Ve en önemlisi de ülkeyi yöneten liderler artık askeri darbe veya başka yöntemlerle, kaba yöntemlerle ülkeyi yönetemeyeceklerini, halkın oyuyla iktidara gelebileceklerini ve halkın oyunu almak için de halka hizmet götürmek gerektiklerini görüp bu doğrultuda işler yapıyorlar. Yani Madagaskar'ın evet böyle planı var. Muhtemelen bunların bir iki milyar dolarını e, realize edebilir önümüzdeki iki yıl içerisinde. Ama bunu yapabilecek doğal kaynağı var. Doğal kaynakların nakde dönüşmesi lazım. Nakde dönüşerek de bu yatırımların bir an önce yapılması lazım. Burada da bu yatırımları yapan firmalar bu doğal kaynaklarla ilgili sözleşmeler yapmak suretiyle bu yatırımlar realize olabiliyor. Umarım e, sorunuza cevaplama şansım olmuştur.
Filmleri falan da yapılıyor. Zaman zaman filmlerde de Hollywood filmlerinde görüyoruz. Turizm demek ki herhalde e, ülkenin kalkınması için yeterli olamıyor. Onu görüyorum ben. O konuda biraz neler yapılır? Belki biz orada bir şeyler yapabilir miyiz spesifik anlamda onu merak ettim. Bir de vanilya ithalatı dikkatimi çekti. E, vanilya ülkesinden vanilya alıp un mu satıyoruz öyle mi? Bana biraz öyle geldi ağırlık olarak.
Aynen. Oldukça yakinen ilgilendim. Şimdi ülkenin ciddi bir turizm potansiyeli olmakla beraber bu potansiyeli nakde çevirebilecek altyapısı yok. Yani ülkede yeterli otel yok. Yeterli konum, konaklama tesisi yok. Çok kısıtlı bir tesis imkanı var. Bu nedenle gelen, yani daha fazla turist alamıyor ülke. Yani konaklayacak şey yok. Beş yıldızlı tesis yok. E, butik oteller neredeyse yani yok denecek kadar ülkenin coğrafyasıyla kıyasladığınızda çok çok az. Bu nedenle turizm geliri artamıyor. Ha burada bizim turizmciler açısından da burada gidip e, tesis yatırımı yapmak suretiyle e, bir gelir elde etmek mümkün. E, bununla da ilgili olarak devletin bazı teşvikleri de var. Ben Cumhurbaşkanı ile de görüşerek, Turizm Bakanı ile de görüşerek özellikle arazilerin ücretsiz tahsisi gibi noktaları da konuştuk. E, fakat çok uzak nokta, yani bizim turizmciler de e, yatırım açısından çok faydalı bulmadılar. Uluslararası zincirler de daha yavaş yavaş hareket ediyorlar. Yani bu ülkede de mesela on tane uluslararası zincir yok. beş yıldızlı otel geçen yıla kadar sadece iki tane. Biz Cumhurbaşkanlığı e, resmi seyahate gittiğinde konaklanacak tesis e, bulmakta güçlük çekiyor. Yani yaklaşık bir elli altmış kişilik, yüz kişilik bir şeye gittiğinizde beş yıldızlı otel e, bulmakta güçlük çekiyorsunuz. E, ve turizm bölgelerindeki mevcut tesislerinde, işte İtalyanlardan bahsettim. İtalyanlar tesisi yapmış, İtalya'dan charter uçakla getiriyor. Dışarıdan hiç şey almıyor, turist almıyor. O nedenle turizm altyapısının gelişmesi lazım. Bizim için de büyük, burada büyük bir fırsat var. Ee, ikinci sorunuz olan şeye, vanilyaya gelince, evet vanilya enteresan. Vanilya e, yetiştirilen çok fazla ülke yok. E, Madagaskar'ın iklimi de bu vanilya yetiştirmeye çok uygun. Dünyadaki en büyük vanilya üreticisi. Fakat orada da tabii çok e, ta, şey var, e, sıkıntılı bir durum var. Vanilyayı çiftçi üretiyor. Vanilya ince uzun yeşildir ilk e, üretildiğinde. Güneşin altında uzun bir süre kurumaya bırakılır doğal ortamda. E, kuruduktan sonra, nemi daha azaldıktan sonra da uzunluğuna bağlı olarak çubukların e, fiyatlandırması yapılır. Genellikle toptancılar, ülkenin zengin kesimi, çiftçinin elindeki bu yeşil vanilya çubuklarını satın alıyorlar ve onlar kendi tesislerine kurutarak işleyip satıyorlar. E, neden böyle bir şey var? Çiftçi çünkü ürünün yurt dışına gidebileceği liman bölgelerine ulaşamıyor. Ülke içerisindeki en büyük tren hattının lokomotifi bozulduğu için beş yıl boyunca çalışmadı. Biz bile bunu tamir edelim diye şey yaptık, önerdik. Ee, ben de dedim yani Türkiye bu konuda oldukça ileride, biz şey yapalım, tamir edelim gerekiyorsa bunu. Ha baktık ki burada özellikle bu, bu hattın çalışmaması yönünde bir şey var. Ee, irade var. Çünkü o hat çalışmadığı sürece oradaki çiftçi elinde üretmiş olduğu ürünü toptancıya vermek zorunda. Kendisi liman bölgesine götüremiyor. Ee, ve dünyadaki en büyük e, vanilya üreticisi olan e, Madagaskar her yere vanilya satıyor. E, en kaliteli vanilyaları da maalesef Fransızlar e, yapmış olduğu sözleşmeler ve oradaki kendi tesisler nedeniyle onlar satın alıyor. Biz onlara un satıyoruz. E, unu da çok ciddi bir un şeyimiz vardı. E, otuz kırk milyon dolara yakın un ve e, makarna ürünleri satışımız vardı. Fakat Avrupa, e, Afrika kıtasının almış olduğu bir kararla kıta dışından gelen ihracata yüzde on bir vergi koyduklarından bizim şu anda fiyat tutturmakla ilgili olarak eskisi kadar rahat değiliz. E, oradan biraz zorlanmaya başladık.